Orman yangınlarına karşı farkındalık oluşturmak amacıyla dört yıl önce Manisa'dan yürüyerek yola çıkan ve yolda karşılaşıp dost olduğu can yoldaşı Yoldaş'la gittiği her şehirde fidan diken Ömer Özer, seksen bir ilde sürdürdüğü binlerce kilometrelik yolculuğunu memleketi Manisa'da tamamladı. Manavgat yangını sonrası böyle uzun bir yolculuk hayali kurduğunu dile getiren Özer, seksen bir ilde seksen bir fidan dikmek için yürüyüşe başladığı süreci anlattı.
iki bin yirmi birdeki Manavgat'taki o büyük orman yangınlarından bir orman işçisi babanın oğlu olarak çok etkilenmiştim. Böyle bir uzun yolculuk hayali kurdum. seksen bir il, seksen bir fidan ormanlar için yürüyorum mottosuyla dört yıl önce Manisa'dan, kendi mahallemden Uncubozköy'den başladığım yolculuğum Yunt Dağları'na doğru e, yürüyerek devam etmişti. İlk şehrim, ilk fidanlarım Çanakkale'de e, iki ayrı kıyıda, iki ayrı şehitliğe dikerek başladım. Bir sokak köpeği olan yoldaşıma bir lokma ekmek nasibimiz oldu. Onunla birlikte e, benim peşime takıldı. Bir gün, iki gün, üç gün derken artık bize yoldaş oldu. O günden sonra bir sürü cefa çektik yolda. Çok çileli günler de geçirdik, çok keyifli anlar da yaşadık. Yoldaşımla e, Trakya'yı, İstanbul'u, Karadeniz'i, İç Anadolu'yu, Doğu Anadolu'yu, her yeri onunla birlikte adım adım gezerek ve her ulaştığımız şehirde fidanlarımızı dikerek gelecek nesillere e, doğanın önemini anlatmak için bu zor yolculuğu böyle seçtim. Ve her şehire e, ulaşıp fidanlarımızı dikmek nasip oldu. Şu an e, biraz burukluk var, mutluluk var, e, şehrime ulaşmanın heyecanı var. E, nasip oldu, hedefimize ulaştık.